Hadi giriyorum.
Bakın burada gerçekten hatta gidin. İlk siz bulun lanetliyi. Ben
Ben işim olmaz ya benim öyle şeylerle. Ben oyunuma bakarım.
Biz temiz temiz düzgün oyun oynayan insanlarız.
peki.
Biz senin gibi
Tabii tabii.
Ya kimden öğrendim ben bu işi?
yok vay efendim, vay efendim.
Ben bu oyunu kimden öğrendim ya?
Tabii canım yani
Ben trolü Coşkun'dan öğrendim mesela.
Kayıtlara geç.
Oyun olmasa da trolü ondan.
ama burada
Nerede?
yok pardon. Siz mi yapıyorsunuz o sesi yoksa girişte ses mi yaptı?
Ben bir ses yapmıyorum.
Ben şalter arıyorum.
Bodrum'a bakıyorum. Şarteli açtınız mı?
Arıyorum.
Lan burnumun ucunu görmüyorum.
Çok tedirginim. Buldum şalteri. Açmış biri.
Aa!
Ah, hunt hunt hunt.
Ya öldüm ya.
Oo, süper oldu bu.
Abi bunu Coşkun yaptı. Bu başka türlü olmaz.
Bir şey söyleyeceğim. <laughs> Öldünüz mü? <laughs> Bir dakika.
Ben yaşıyorum.
Elçin ölmeyecekti. Tuğçe öldü mü?
Aa, aa kalktım.
Hunt devam ediyor mu?
Kalktım.
High Friends kartı çıkardım çünkü.
Ama neredeyim?
Değerimi bil. Değerimi bil.
Neredeyim? Aa öleceğim.
Coşkun niye kaldırıyorsun?
Tekrar öleceğim. Neredeyim?
Double kill yapmayalım mı? <laughs> Hocam hemen sol tarafta.
Neredeyim? Aa geliyor. Yemin olsun geliyor. Önümü de görmüyorum.
Hadi yapabilirsin.
Hunt bitince söyleyin.
Bitti.
Yalan. Sen söyleme.
Abi yani o kadar kör karanlıklar içerisindeyim ki. Neredeyim?
Bu hunt bitecek mi?
Nereye gittim?
Bitmedi. Çıkma, kaçma. Bitmedi. Üst tarafta geziyor muhtemelen şu anda.
Ama yani.
Aynen benim yanımda.
Allah.
Benim yanıma geldi. Ne oluyor oğlum? Bağırıp bağırıp duruyor bu.
Kapı kapandı.
Ben yaptım. Ben kapımı kapatmaya çalışıyorum sabahtan beri.
Bitti mi? Ama yeter ya, çıkıyorum ben.
Yok etkileşimmiş ya, korktum.
Bitti mi?
Bitti bitti. Kendini gösterdi.
Bitmemiş bitmemiş, yalan söylüyor. Işık açılmıyor.
Ya bozmuşsunuzdur, ondan açılmıyordu.
O kadar uzun süremez ya. <laughs>
Ya saklandığım yeri kaybettim karanlıkta.
Bitti bitti, yok bitti. Etkileşimde de açılmıyor ışık, öyle bir durum var.
Hayır, yalan söylüyorsun. Geziyor hayalet.
Aa gerçekten. Aa bitmemiş. Ulan bir daha öleceğim.
3 dakika oldu, yeter be.
Kimse o kartları çeken sürekli dead kartı çıkarıp duruyor.
<laughs> Ya var ya.
<laughs> Yalnız yatalak olacaktı Tuğçe. Yani öldürüp öldürüp diriltecektik, tekrar öldürecektik onu. Yemedi. <laughs>
Ay bir yere saklandım.
Bitti mi?
Saklandığım yerin de saklanma yeri değil.
Ve benim de buzdolabının yanında bekliyorum.
Tamam ben nerede lanetli çekiyorum kartı.
Ha.
Bacaklarım uyuştu çömelmekten. Haydi.
Geldi ya.
Aa çocuk.
Aa.
Çocuk.
Çocuk çocuk.
Av devam ediyor.
Çıktım. Hayır etmiyor.
Elleme seni döverim ha. Kafa lambam nerede?
Etmiyor.
Önümü görmüyorum. Hiçbir şey görmüyorum.
Gel.
Bir de sensör yapıyor.
Yeri neresi? Yeri neresi?
Yerini ben de bilmiyorum.
Bak burada çıktı. Direkt öldüm. Bak burada öldüm. Bak eşyalarım da burada.
O zaman şöyle bir bakalım.
Langır lungur ölüverdim.
Aa nasıl dağıtmış her yeri.
Öldü.
Bir şey söyleyeceğim.
Ultraviyole yok.
Tütsü, yerdeki tütsü bilmiyorum. Birisi tütsü düşürmüş, aldım.
Allah kahretmesin.
Ama kardeşim! Ama bir daha öldüm.
<laughs> Double kill yaptık.
Yani
<laughs>
Gel gel.
Yapma, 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 yapma.
abi kucağına koştum ya. İnşallah ölürsünüz.
Ben niye ölüyorum?
Sen de ölürsün inşallah. Çanak tutmuşsundur sen de bir şeylere.
Bir şey de diyemiyorum. İçimde kalıyor diyecektim.
Coşkun ölmesini izleyeceğim şimdi. <laughs> Niye yakıyorsun tütsüyü? <laughs>
Burası bug'lı yer. Burada ölürüm ben.
Evet. <laughs>
Amin.
Çıkma çıkma. Gitti gitti gel.
Sonunda bitti abi ya.
Gel gitti gitti.
Ama ben bu saatten sonra ölsem de double kill attırdım ya tek bir map'te.
<laughs> Gerçekten.
Ben bunu kesinlikle paylaşacağım bak. Kesinlikle.
Abi böyle bir şey olamaz ya.
Öldürüp diriltip tekrar öldürdüm.
Gerçekten.
O kadar sinirlenmişim.
<laughs>
<laughs>
Şey var da ayıltıp ayıltıp döverim.
<laughs> Dinlene dinlene dövdün onu.
Aynen aynen.
Dinlene dinlene.
<laughs> Bitti mi?
Bitti şimdi bitti.
Gidelim gidelim. Burası kaynadı. Bırak boş ver. Allah'ından bulsun. Çık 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 çık.
<laughs> Kim acaba ya?
Dur.
Bence önemli değil çok da ya. Alacağımız para 50 dolar eksik oluversin. Amaca ulaştık.
İyi hadi. Ay
Oh be.
Yazıklar olsun.
ölmedim ya. Benim amacım buydu. <laughs> Ben ölmedim. Kim ölürse ölsün.
Sen Coşkun'a pusu kur. Kahkaha at. Bak seni ben bir map'te nasıl iki kere öldürttürdüm.
<laughs>
<laughs>
Bir dakika. Demon.
Ama böyle bir şey olamaz ya. Yani koştum, sarıldım ona.
Sağladım.
Evet.
İyi oldu sana.
İyi oldu tabii.
Yazık ya, böyle insanlarla işte burada oyun oynuyoruz.
<laughs>
Ne kadar kötüsünüz.
Ne bileyim yüreği diyesim geldi. Çok yani böyle.
Ben seçmedim bile.
Ben de Demon dedim.
Phantom.
Aa, Phantom.
Aa Phantom ne güzel hayaletmiş. Allah.
Yani 320 dolar artı iki kez kill bonusu aldık.
Göremedim de. <laughs>
<laughs> Double kill bonus.
<laughs> Double kill bonusu. Güzel oyundu.
Size yazıklar olsun.
Benim çok hoşuma gitti. Yani bu artık bazı şeyler için.
Tekrarlayalım mı?
<laughs> Yine bir de ölelim. Yine bir tekrarlayalım bunu.
<laughs>
Size yazıklar olsun. Başka bir şey demiyorum.
Yok bir de gidiyorum. Bir de gidiyorum. Elçin ölmesi de yanında iki tane tütsüyle geziyorum. Şimdi amaca ulaştık ya artık.
Korktum orada sen gel gel yapınca hayalete.
Gerçekten size yazıklar olsun. Size hiçbir şey söyleyemiyorum.
Şimdi.
Bu kadar.
Ters. Ultraviyole. Tütsü.
Ben ki size her zaman destek olan.
Hadi be oradan.
<laughs> Tersten destek oluyor bize.
Evet. Aa şeffaf oluyor bu.
Hah, kemik.
Ha.
Direkt kemik.
Direkt kemik.
Çeksenize.
Bende fotoğraf
Girişte.
Bende makine yok.
makinesi yok ki.
Bende de yok.
Yapamıyorsunuz gerçekten.
Be.
Kimlerle oynuyorum bu oyunu bilmiyorum.
Ben bir aşağı bakacağım.
Bak bak yanacak bir şeyler var mı?
Biri aynaya bakıyor. Biri aynaya bakıyor. Duydum.
Ben değilim.
Duydum vallahi duydum. Coşkun.
<laughs> Hemen niye benden biliyorsun?
Sesin çıkmıyor. Senden sesin çıkmıyor çünkü.
Aa burada burada. Burada.
Nerede?
Tamam gel. Ben hemen hacı yapıştırayım da şuraya. Hiç güven olmaz çünkü.
Kaç kaç. Allah. Coşkun.
Ya ya ama ya. As ya.
Olay. <laughs> Kim öldü? Kim öldü?
Uçe.
Şu da 3. Bu da bonusun.
Ya saklanamadım ya.
Sana yazıklar olsun gerçekten.
Bir şey söyleyeceğim.
Ay bu da manyak hemen peşimden geldi. Haç vardı burada ama.
Elçin de mi öldü?
Hayır.
Hayır.
Ha tamam.
Ama birazdan ölüyorum.
Bu ya ölmezsin ölmezsin.
Çünkü saklanamadım.
Bitmiştir abi ya.
Yavaş bir arkadaş ya.
Tuğçe yediyse doymuştur.
Ay bitmedi.
Sen neredesin?
<laughs> Ben çok uzaklardayım ya. Ben Tangle'da kaldım. Öyle söyleyeyim ya.
Bitmemiş ya.
Ha, güzel yer.
Bu da 3 promosyonu.
Evet teşekkür ederim. Ama Tangle'da öldüremedin ya.
Orada sen bizi gafil avladın.
Hmm.
Evet, oradaki benim ölüşüm mesela hiç sayılmazdı. Çünkü bu yaptığın ilk şerefsizlik olduğu için hazırlıksızdım orada.
Ama sonrakilerde de öldü.
<laughs> Onlar sayılmaz.
Ay av başlamış, hayalete sarılmaya gittim resmen.
Ben çıkıyorum artık, yeter. Saklanamadım zaten. Çıkmıyorum.
Bitti mi? Çıkma çıkma.
Bitmiş bitmiş. Bitmiş.
Bak bak bu da beni ketenpereye getirecek.
Şimdi ben şaltere gidiyorum.
Yo valla bitmiş.
O da aşağıda.
Ben orada değilim aşağıda.
Her şey zor.
Ya niye çekiyorsun Elçin'i?
Emin olayım dedim.
<laughs> Hayal etme değilim.
Yok olurum belki.
<laughs> Hayır kaybolur maybolur direkt Phantom işareti. Tamam okey. Gel lanetli şu aynadan kaynaklı akıl sağlığımız düştü. Şunları bir içelim.
İç.
Bir tane, 4 tane tütsü var. Ya, sıkıntı yok. Yavaş yavaş alırız ya. Kamyonda sağlam da güvende zaten. Bir kamera alayım.
Tamam ben beklerim burada şey yapmayın siz. Ben buraya çömerim. Böyle bakarım
Ben
Sen hapları iç de şu akıl sağlığını bir yükselt.
size.
yükselttim yükselttim. <clears throat> Şey oldu.
Yeri burası.
Lanetli eşya yok diyor. Aynayı kullanıyormuş falan filan. Kulağı da bende.
<laughs> Duydum.
Bu arada
Hiç duymadım ama yani. Gram duymadım. Bir geliyorum ben.
aynadan yeri senin tam olduğun yerde görünüyordu.
Ha, iyi kaçtın. Bu telsiz vermiyor. 4 derece. 6 oldu.
Tamam. Şeyde küre de yok.
Okey, ben bir şeyler getireyim bari.
Ortam bir sessizleşti, sakinleşti fark ettin mi?
Evet. Tuğçe bir uzaklaştı sanki.
<laughs> <laughs>
<laughs> Şimdi bir haç daha alıyorum. Bir tütsü daha alıyorum.
Bak nasıl rahat rahat oynuyor. Şunu da alıyorum.
Şunu da alıyorum, bunu da alıyorum.
<laughs>
<laughs> Mum alıyorum.
Hatta tütsünün birini almayayım. Kamyon dursun, zaten alan yok.
Alamıyorum. Aynen. Kim öldürecek ki bu saatten sonra beni?
Oğlum bunun kemiği... Neyse elimdeymişken çekeyim kemiği de. Çektim de almadım ben o kemiği acaba.
Almazsan sayılmıyor.
Şimdi fotoğraf makinesi var içeride. Yazı defteri, telsiz.
Aldım. Mum getirebilirsen, yerin kalırsa mum getir.
Yazı defteri veya telsiz var mı?
Telsiz var.
Tamam, bir gaz lambası alıp geleyim. Aa, çakmak yok. Çakmak yok mu?
Aa, burada mum var ya, bunu söndürür işte. Burada hazırda var mı? Al söndürsen bunu. 6 derece oldu. Buradan gidiyor mu bu ya? 7 oldu.
O kadar çok sinsi planlar yapıyor ki.
Çok.
Çok fena ya.
Çok.
Çok fena. Çok tehlikeli.
Çok.
Hayır, hiç şey de demiyorsunuz yani hani yazık arkadaşımızı öldürdük. Hani çıkalım.
Niye böyle bir şey düşünelim ya?
Yanlışlıkla şu fotoğrafı siler misin lütfen? Şu an senin görevin orada fotoğraf silmek. Oyuna müdahale etme.
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Hadi bakalım.
<laughs> Sıkıntı yok.
Eksik paralı.
35 dolar almak da nedir?
Bu ne verecek? Küre. Aa, küre yok demiştin.
Defteri yazdıracak var. Yazdıracağız bunu şimdi. Küre yoktu.
8 derece ya.
İzlemiş olabilir. UV'lere bakmadık.
Sana bir şey diyeyim mi? Bu burada değil. Her yer 8-9 derece. Bu değişti yeri bunun. Burası da değil.
Birazdan belli eder. Lanetli eşyamız da yok ki bakalım.
Ay, değil mi? Biri harcadı onu.
İntikam uğruna kırdık lanetli eşyayı. <laughs>
Orası değil. Bak buralarda bir yerde çıkacak bu.
Şimdi görevlerde EMF ölçer doğal soğuyan kanıtı hayat mikro tütsü ışığını söndürmesini sağlayın falan filan.
Aşağı iniyorum. Allah'ım. Ölmeyeyim.
Tamam, ben şu fotoğraf makinesi alıp yürüyeyim şu sağa sola.
Ah buldum. Burası burası burası.
Aşağı mı gitmiş?
2 2. Aha 2.
Benim telsizim nereye gitti? Şeyim, fenerim. Sorun değil.
Alamıyorum şunu. Bir telsiz deneyeyim aşağıda hemen.
Oha, her yeri dağıtmış yalnız. Hop yavaş olun. Sakin ol. Işığı.
2 dakika. Ben kapadım.
Defteri nereye koydum ben? Burada. Tamam.
Telsiz yine yok ama tek de deneyeceğim.
Kapıya dokundu. UV.
Ultra böyle. Getiriyorum. Hacı alamadım hacı.
Tamam hacı, ben alırım.
Ultraviyole. Öleceğim gibi bir his. Vermemiş. Ay yazı. Benim heyecanım. Hunt mı bu? Değil. Retro. Yazı var dedik.
Yazmış mı? Yazmış.
Yazdı.
Çektin mi fotoğrafını?
Yok çekmedim. Dereceye bakıyorum.
Kapıya dokundu. Hangisine dokundu? EMF'e şey bakmamız lazım.
1.6.
EMF'e bakmamız lazım.
Dur getiriyorum. EMF burada bir yerde.
Ah be. Şu fotoğrafı silelim. Vermedi fotoğrafı.
Siliyorum. Sildim.
UV yok.
Şimdi EMF getiriyorum. Bir de ne bakacağız? Ha aşağıda küre bakalım.
Herkes dot. Küre sizi tersine bir bakayım.
EMF.
Wow, hacı yaktı. Olur. EMF görevini yaptık mı? Yok.
Geliyorum. Buradakini bulamadım. Başka getirdim.
Ben bir tane daha bir akıl sağlığı hapı.
Heh, oldu.
Av başlatacak, dikkat et de. Akıl sağlığı hapı atacağım bir tane.
Ay dur. At. Ben bir telsiz deneyeyim şurada tek.
Ben telsiz denerken yaktı zaten.
Ha o zaman denemeyeyim. Ay bak bu telsizi duyunca kızıyor.
<laughs> Nasıl sinsi sinsi izliyor bak orada.
Bir şey söyleyeceğim. Yavaş.
Oha! Al.
Ay. Al al al.
Twins olabilir mi?
Ben dışarıdayım.
Değil av değil. Gel gel.
Giremiyorum ki, dışarıdayım.
Al al.
Değil. Bak
Görüyorum ben şu an.
Al.
kapı aç. Aa, Coşkun dışarıdaymış.
Tuğçe. Saklandım bekliyorum.
Hayalet garaja geliyor.
Ya burada döndürmemiz lazım. Saklandım ya ben çıkıyorum. Ama ışıklar kapalı. Nasıl döndüreyim?
Şu kapıyı açabilseydim.
Ben sana yön veririm, sen şey.
<laughs>
Twins olma ihtimali var mı? Ne var burada şimdi?
Yavaş Twins olabilir.
Ultraviyole mi var bir tek? Ne var?
Fotoğrafı bir silsen mi acaba?
Twins olamaz. Tuğçe evet fotoğrafı sil.
Bilmiyorum.
Senin görevin fotoğraf silmek. Bunu ikinci kez söylüyoruz sana. <laughs>
Aa. Yok ya yazı yazdı. Twins olamıyor.
Şimdi hemen mi yazdı?
Temiz değil de.
Ben gitmiyorum. Burada duracağım ya.
Orayı Myling.
Çevirelim.
Myling mi? Revenant mı? Revenant değil değil mi? Ben sesini duymadım.
Değil.
Revenant değil canım.
Deogen değil. Moroi değil.
Ben buradayım.
Myling değil. Ben bildiğin hepsini sildim.
Taya olabilir mi? Hani yavaşladı ya.
Hı, hı, hı.
Tamam sen oradasın. Ben bir aşağı ineyim geleyim. Nerede bu şey?
Hadi bakalım.
Görevde ne var? Birini kovalarken pusuyla uzaklaştır. Tamam.
EMF 5.
5 mi?
Evet 5.
Yukarıdan verdi onu.
Spirit Myling Shade.
Hayır burada aşağı in gel. Bu arada ışık da açtı. Bak.
Bir şey diyeceğim. Bu Shade olabilir mi? Hiçbir şey yapmıyor bizim yanımızda.
Kaç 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 kaç.
Spirit tütsüyü kullandık mı bilmiyorum.
Kullandı şu an.
Ben kullandım.
Bas.
Şimdi ben timer başlatıyorum bir yandan.
Ayak sesi duyuyor musunuz şu an?
Hayır. Ha sen oradan dinle bakayım ben burada döndürürken ama gerçi yakınsın ya.
Merdivene gidiyor. Duyuyor musun?
Hayır, şimdi duyuyorum.
Da geldi artık abi.
Gel baby. Coşkun duyuyorsun değil mi sen? Ama buradasın zaten.
Evet duyuyorum.
Şurada birinizin öldüğünü izlesem çok sevinirim.
Takıldım şuna. Boş boşuna yaktım ya.
Gidelim.
Aa peşinizden geliyor valla. Ah be döndü.
Ben ekip arkadaşım kurtulsun diye yere tuz döktüm.
<laughs> Bir şey diyeceğim.
Hı.
Kemik bulduk mu?
Bulduk.
Tamam, o zaman iki fotoğraf çekelim gidelim bu Myling.
Ben hiçbir şey görmüyorum bu arada.
Ama bir şey söyleyeceğim. Aşağıda kimse yokken yazdı.
Aşağıda kimse yokken değil, ben aşağıdaydım.
Öyle mi?
Evet, Spirit.
Aha.
Spirit değil. Spirit'i silelim.
Myling, Myling.
Şu dots'u kapatabilir misiniz ya? Şu dots'u sabitleyin artık.
Ben bir tane daha Dots getireyim de.
Nerede bu?
Bu sesi inanılmaz hoşuma gidiyor benim <laughs> Dots'un ya.
<laughs>
Şimdi ölü ya, kaldıramıyordu onu.
Evet basıyorum basıyorum lanet olsun ya.
Şunu alayım da.
Şimdi bir iki fotoğraf çekeceğim ve makine sende mi?
Şunu da alayım.
Aşağı inmek istemiyorum.
Makineyi ben attım aşağıda. Tamam ben alacağım şimdi oradan.
Aa, benim ben.
Sen EMF'i burada mı verdi o 5? Av başladı.
Aşağıda.
Aşağıda verdi.
Av başlattı.
Ama yani.
Ayak sesi duyuyor musunuz? Duymuyorsunuz.
No. Bu arabanın niye böyle kırmızı ışığı buraya yansıyor? Böyle bir şey olmuyordu önceden.
Nereye gidiyorsun abicim? Nereye gidiyorsun ya?
O şu an çok istiyor da biz ölelim diye. Aslında bir şey söyleyeceğim. Oyunu böyle rahat rahat böyle anlata anlata mı oynasak, böyle 1-2 saat mi sürse acaba diye düşündüm.
<laughs> Aa bu tabak buraya düşmüş. Nasıl olacak bu? Aa bu kalem.
Bütün detaylarına mı baksak?
Eyvah eyvah. Çekmeceleri açın, içlerini kontrol edin. Alınacak bir şey var mı? Sonra evin...
Ekibinden bir arkadaşının
Burada bak evin kayıp bir kedisi var. Kayıp kediyi bulun.
Çıkın.
Heh, bitti.
İçimizden bir arkadaşımızın ölmesi yani olabiliyor bu oyun süreçte.
Ama size EMF 5'i ben söyledim artık lütfen.
Bir işe yaradın işte.
O zaman kesin EMF 5 yok.
Yoktur yoktur.
<laughs> Yazıklar olsun gerçekten.
Ben bir makine alıyorum. Hayatta aşağı inmeyeceğim bu saatten sonra. Ölmek istemiyorum. 30'ları çekiyorum, gidiyoruz.
Tamam. Bir tane ceset var burada. Kimin olduğu belirsiz. Bunu da çekelim.
Çekelim.
Çekin. Utanmadan onu da çekin. Yüzünüz kızarmasın.
Bir sen çek bir ben çekeyim. Yıldız yıldızdır ya.
Evet. Gel.
Ay yazık ya.
Keyifle çekiyoruz.
Niye ekmeğe basmış bu ya?
<laughs> Ah, ah.
<laughs> Ah, şimdi ekmeği inşallah basarsınız da.
Kaldık mı? Gel gel.
Ama tütsüsü var bunun ya.
Şunu da kapatayım da hayaleti işkillendirmeyelim.
Gel.
Of, insanın kaçası da gelmiyor. O kadar çok uzak ki. Anlatılacak gibi değil ya.
Gerçekten yani gelemedi. Hala aşağıda.
Şöyle mi durayım? Şöyle kendimi mi göstereyim?
Anca geldi paşam.
Şöyle mi yapsam?
Anca mı geldi? Şöyle durayım o zaman. <laughs>
<laughs>
Abi kapıdan dönüyor ya.
Geliyor mu?
Ya bizi ne yapsın ya? Bizi ne
Rezil
Hiç.
yapsın? Biz saklanmışız.
hayalet. Rezil. İş bilmez.
Yedi doydu.
Aa geliyor. Kaç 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 kaç.
Hayır, korktuğumdan değil de maksat sen yalnız kalma. Yoksa
<laughs> Ayak uyduruyor bana yoksa. Ay.
bakalım ölelim ya. Yani ben vicdanen kendimi rahat hissetmiyorum öyle.
Bitti galiba bu sefer.
Neyse, niye ölüyoruz ki?
Heh, gel.
Para alalım biraz.
Ben çok rahat hissediyorum kendimi.
İki tane ceset fotoğrafı var. Hatta bir önceki oyunda çeksek 6 tane fotoğraf olacaktı ceset.
Size ama bir şey söyleyeceğim.
İki kere öldü çünkü.
Oo, keşke çekseydik.
<laughs> Size yemin ettim ellemeyeceğim diye. Siz bu var ya, bu hiçbir şeye sığmaz. Hiçbir kitaba sığmaz bu
Bir
Bir ben
yapılanlar.
şey söyleyeceğim.
ellemedim şu şeye.
Bak videonun kapak fotoğrafı ceset. Şunu şöyle alayım.
Ama iki tane olsun lütfen.
<laughs>
<laughs> İki tane yan yana kolaj yap.
Tabii tabii. Önceki oyundan da iki ölüm var.
6 tane.
Bak eğer bir önceki oyunu paylaşırsan kabusun olurum.